Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sporcular için yüksek performansa dayanıklı ve inovatif giysiler üreten Tight Club marka kurucusu Özgül Dalkılıç'ın girişim serüvenini ve gelecek hedeflerini konuştuk. İzliyoruz.
İsmim Özgül Dalkılıç, 1981 Samsun doğumluyum. Selanik göçmeni bir ailenin ikinci kız çocuğuyum. Küçüklüğümden beri ailem sayesinde sanatla sporla hep iç içeydim. Ve 98 yılında Samsun'dan üniversite okumak için İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Tasarım bölümü için geldim. Ve o zamandan beri İstanbul'da hayatımı sürdürüyorum. 2003 yılında mezun olduktan sonra yüksek lisansımı yaptım. Ve sonrasında da 15 yıllık reklam ajansı kariyerimi sürdürdüm ve kreatif direktör olarak Türkiye'nin büyük markalarının pazarlama faaliyetlerini yürüten ekiplerle çalıştım. Reklam ajansı sırasında zaten size projeler geliyor, ürünler geliyor ve siz de endüstriyel tasarımcı olarak da heyecanlanıyorsunuz. Ve o markaların kampanyalarını yaparken bir yandan endüstriyel tasarımcı olduğum için kendi markamı yaratma arzusuna büründüm ve 6 yıl önce spora olan tutkumdan dolayı ve bir kadın girişimci olarak Tight Club markasını kurdum. Hayatta iniş çıkışlar vardır. Fakat sen sıkı durduğun sürece hedefine ulaşabilirsin felsefesiyle kurulan bir marka. Ve 6 yıl önce kurduktan sonra markayı İngiltere'de Pure London fuarına katıldık. Ve orada oldukça ilgi gördük. İngiltere ve Avrupa'daki distribütörler, department store'lar, oradaki satın almacılar tarafından ve ihracat yapan bir markaya dönüştük. Ve şu an 25 bin kullanıcıya ulaşan, 150 binden fazla ürün satışı gerçekleştirmiş bir marka. Hedeflediğimiz kitle ya profesyonel sporcu ya da amatör ya da haftada 3-4 kez egzersiz yapan kitle. Ve önce kadınla başladık. Kadın koleksiyonu yaptık. Ve bu egzersiz yapan kadınlar için de aslında bir ikinci ten etkisi yaratacak ve saatlerce spor yaptığında rahatlıkla kuru bir şekilde çıkabileceği bir koleksiyon yarattık. Ve burada crop toplar, tight'lar, tişört, sweatshirt, sports body gibi koleksiyon oluşturduk. Ve bunu tabii ki activewear dediğimiz spor kıyafetleri gündelik hayatta da entegre olduğu için kullanıcı bunu altına bir sports body giyip altına bir jeanle de devam edebilir. Yani gündelik hayatta da giyebileceği bir spor kıyafeti gardırobu oluşturduk. Ve şu anda çok güzel gidiyor, ilgi çok güzel. Hedeflediğimiz şey de iyi ürün, kaliteli ürün ve bunun tasarımla birleşmesiydi. Ve bize geri dönüşler de hep böyle oldu. Hem Normal standart spor kıyafetleri koleksiyonundan nasıl ayrışabiliriz? Tasarımla, renkle, canlılıkla, farklı desenlerle. Bir yandan da saatlerce giyip hiç sanki üzerinde yokmuş hissiyatı nasıl verebiliriz? İyi ürünle, kaliteli ürünle. Mesela biz dikiş yerine yapıştırma tekniği kullandık ve böylece taytı giydiğinizde dikişler sizi rahatsız etmesindense iki kumaşı birbirine yapıştırma tekniği yaptığımızda dikiş yok ve çok rahat ediyor kullanıcı. Bu felsefeyle de hep ilerledik, tutunduk ve şu anda geri dönüşler gitgide daha da arttığı için çok mutluyuz.
Ülkemizin ekonomi kanalı olan EkoTürk'teki ilk yayınımızda çok keyif aldık. Haftaya aynı gün, aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.